İçinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinde 200 milyardan fazla yıldız bulunuyor. Yani bu sadece bir galakside bulunan yıldız sayısı. Varın gerisini siz düşünün. Yani anlayacağınız çağlar boyunca dünyada yaşayıp ölen insanların sayısı evrende bulunan yıldız sayısının yanına bile yaklaşamıyor. Kafanız karıştı değil mi? Ya biraz düşünmek lazım. Ben neyim? Nasıl bir alemde yaşıyorum? Nereye gidiyorum? Efendim ben Deniz Takiyüddin, Osmanlı'nın ilk uzay bilimcisi. Bundan tam 438 yıl önce Cenevizlilerin inşa ettiği Galata Kulesi'nde teleskobumla evreni gözlemlemeye başladım. Ayrıca matematikçiyim. Boş adam değilim yani. Osman Hamdi Bey'in yaptığı bu tabloyu bilir misiniz? Tabloyu gözünüz bir yerden ısırıyordu da Osman Hamdi Bey kim? Ressam olmasının dışında fazla bir bilginiz yok değil mi? <laughs> Ah, anlatayım efendim, anlatayım. Efendim Osmanlı sadrazamlarından İbrahim Ethem Paşa'nın oğlu olan Osman Hamdi Bey, Osmanlı son döneminin çok değerli bir sanat adamıdır. Arkeolog olan Osman Hamdi Bey aynı zamanda Osmanlı'nın ilk çağdaş müzelerini kurup onları yöneten önemli bir devlet adamı. Ayrıca Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin de kurucusudur. Yani boş adam değil anlayacağınız. Üstad çizdiği bu resimde ne anlatmaya çalışmış hiç düşündünüz mü? Çünkü konusu sıra dışı bir resim. Ha, bir resim dediğime bakmayın siz. Osman Hamdi Bey gaza gelip aynı tablodan bir tane daha çizmiş. Ne o, şaşırdınız mı? Efendim aynı konudan iki ayrı resim yapmak oryantalist ressamların tarzıdır. Oryantalizm, Batılıların doğu kültürüne verdikleri isimdir efendim. Neyse biz şu ilginç tabloya geri dönelim. Mavi çinilerle kaplı bir oda. Oda diyorum ama burası Bursa Ulu Camii içinde bir oda. Öyle gelişi güzel bir yer değil yani. Resmin merkezinde camdan dışarıya bakan kırmızı uzun giysili sakallı bir adam var. İhtiyar adam arkasında kavuşturduğu ellerinin arasında bir ney tutuyor. Peki neyi bilir misiniz? Kökeni milattan önce 5000 yıllarına yani Sümerlere kadar dayanıyor. Çalgı o dönemlerde dinsel törenlerde kullanılıyormuş. Normalde müzik aletleri çalınır ama ney üflenir. Peki bu düşün neden? Düşünen, araştıran adam işi bunlar diye boşuna üfürüyoruz biz burada. Burada üflemenin mecazi bir anlamı vardır efendim. Kaynağını İslam'da Allah'ın insanı yaratırken ruhu üflemiş olmasından alıyor.
Osman Hamdi Bey bu resimdeki mistik temayı duvarda yazılı olan bir hadis-i şerifle de tamamlamış. Kalplerin şifası sevgiyle buluşmaktır. Ya bilmem anlatabildim mi? Neyse, bu bilgiyi de verip rahatladım. Şimdi asıl konuma dönebiliriz. Adamın çevresini yeşillikler yiyen kaplumbağalar sarmış. Asıl ilginçlik tabloya verilen isimle başlıyor. Zaten tabloda kafama takılan da şu. Osman Hamdi Bey kaplumbağaları terbiye etmekle neyi ifade etmeye çalışıyor? Şimdi size soruyorum. Kaplumbağalar, kediler, kuşlar gibi eğitilir mi? Güvercinleri eğitip onları posta güvercini yapabilirsiniz. Ya da papağanlara birkaç kelime söyletmeyi başardınız diyelim. Hadi köpeğinizi de eğitip bana terliklerimi getir dediniz. O da koşup bir çırpıda terliklerinizi aldı geldi. Peki ya kaplumbağaları eğitip ne yapacaksın? Diyelim ki uğraştınız, didindiniz, başardınız ve her dediğinizi yapan harika bir kaplumbağanız var artık. Hani olmaz da varsayalım. Mesela gazeteyi getirmesini istediniz eğitimli kaplumbağanızdan. O da anladı ne istediğinizi ve gazeteyi getirmek için yola çıktı. Sizin birkaç adımda gideceğiniz o mesafe onun için çileli uzun bir yolculuk. Yani bugünün gazetesini ertesi gün okuma niyetiniz varsa bekleyin efendim, elbet getirir. <laughs> Evet tamam, eyvallah. Onu eğitmek için verdiğiniz sabrı takdir ediyorum da o sabrı gazetenizi beklerken gösterebilecek misiniz? Şimdi böyle düşününce Osman Hamdi Bey'in eserinde neyi anlatmaya çalıştığı biraz daha ortaya çıkıyor. Tabii anlayana. Üstadın resimde çizdiği yaşlı sakallı adam derviş sabrını, elindeki ne ise sanatı ifade ediyor. Asıl resmin en önemli figürü olan kaplumbağalar da sanatla terbiye etmeye çalıştığı insanları temsil ediyor. Yani üstad, sanatla insanları terbiye etmek, kaplumbağaları eğitmek kadar zor bir iştir mi diyor yoksa bize? Haksız da sayılmaz hani. Sanat yoluyla insanları eğitmek gerçekten derviş sabrı gerektirmez mi? Ya işte böyle. Osman Hamdi Bey bize öyle güzel bir mesaj vermiş ki oturup uzun uzun düşünmek, üzerinde kafa yormak gerek efendim. Zaten Osman Hamdi Bey'in başyapıtı Kaplumbağa Terbiyecisi Türk resim sanatının en değerli eseri olarak kabul ediliyor. Öyle ki eserin ilk versiyonu yapılan açık artırmada tamı tamına 3,5 milyon dolara satıldı. Yani bu şimdiye kadar bir Türk ressamının eserine verilen en yüksek değer. Manevi değerine zaten paha biçilemez bence. Bu arada sanmıyorum ama hani gidip görmek isterseniz diye söylüyorum. Tablonun ilk versiyonu Pera Müzesi'nde sergileniyor, haberiniz olsun. Ya işte resim deyip geçmeyin efendim. Biraz kafa yorun. İçinde ne derin bilgiler barındırıyor. Bir düşünün. Benden söylemesi.